Merhaba, bugün sizinle birlikte din psikolojisinin çok önemli bir isminin Gordon W. Allport'un dünyasına şöyle bir dalalım diyoruz.
Merhaba. Evet, elimizde Allport'un o klasikleşmiş Din Psikolojisi kitabından bazı kilit bölümler var.
Aynen, ön sözüne bakacağız. Sonra dinin kökenleri ve özellikle gençlikteki gelişimine odaklanan kısımlara.
Evet, Allport'un aslında temel derdi şu. Din dediğimiz şey sadece dışarıdan görülen bir kurum değil, her birimizin içinde yaşayan, hani nefes alan kişisel bir deneyim.
Hı hı.
Bugünkü sohbetimizde de Allport'un işte bu sübjektif din dediği içsel dünyanın ne olduğunu, nasıl filizlendiğini ve özellikle gençlik yıllarında nasıl bir dönüşüm geçirdiğini anlamaya çalışacağız.
Güzel. Yani hem psikoloji ve din arasındaki o ilginç ilişkiye bakacağız, hem de belki sizin de kendi hayatınızda anlamı nasıl inşa ettiğinize dair ipuçları buluruz.
Umarım. Psikoloji ve din arasındaki o hassas denge, değil mi? Ve bireyin kendi yolculuğu.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Allport kitabının hemen başında ilginç bir tespitle giriyor konuya. Diyor ki hem psikoloji hem de din insanların acayip ilgisini çekiyor. Ama modern psikoloji kurulurken dinden sanki böyle bilinçli olarak bir kaçınmış. Neden böyle bir mesafe olmuş sizce başlarda?
Allport buna ruhsuz psikolojinin yükselişi diyor. Şöyle düşünmek lazım, 19. yüzyıl sonu, 20. yüzyıl başı, psikoloji felsefenin ve işte teolojinin gölgesinden sıyrılıp kendi başına ayakta duran, tırnak içinde bilimsel bir disiplin olmak istiyor.
Anlıyorum.
Bu yüzden de daha çok ölçülebilir davranışlara, laboratuvar deneylerine falan odaklanıyorlar. Dinin o soyut, metafizik, daha çok kişisel deneyime dayalı alanı bu yeni bilimsel kimlikle pek uyuşmuyor gibi geliyor onlara başta.
Yani kendi sınırlarını çizme çabası, biz filozof değiliz, din adamı değiliz, bilim yapıyoruz deme gayreti.
Aynen öyle. Bir kimlik oluşturma çabası var. Ama Allport diyor ki, bu durum, yani insan zihnini, ruhunu anlamaya çalışan iki alanın din ve psikolojinin sonsuza dek böyle ayrı kutuplarda kalması akıl dışı.
Sürdürülebilir değil yani.
Kesinlikle değil. Farklı yöntemleri olabilir tabii. Tıpkı bilim ve sanat gibi düşünün. Ama birbirlerinden öğrenecekleri çok şey var. Yeter ki diyor Allport, her iki tarafta o katı dogmalarından, dar kalıplarından biraz sıyrılsın, daha esnek, daha açık fikirli olsun.
Hı hı. Yoksa dar kafalı bir bilimle dar kafalı bir din zaten yan yana gelemez.
Mümkün değil ona göre. İşte bu noktada Allport'un asıl odak noktası netleşiyor. Onun derdi organize dinlerden ziyade bireyin kendi iç dünyasındaki o kişisel inanç yolculuğu.
Tam olarak sübjektif din dediği şey bu o zaman.
Tam olarak bu. Yani sizin, benim, dinleyicimizin kişisel inancı, duası, şüpheleri, anlam arayışı, bütün bunların kişilik yapımızdaki yerini ve işlevini psikolojik yöntemlerle anlamak ve betimlemek.
Altını da çiziyor. Benim işim dinin mutlak hakikatini sorgulamak değil diyor.
Sadece birey için ne ifade ediyor, hayatında nasıl bir rol oynuyor, konu anlamaya çalışıyor.
Evet ve bunu yaparken de kendi döneminin modern psikoloji akımlarından, özellikle dinamik psikolojiden faydalandığını söylüyor. Hatta bu alanda bir dev var biliyorsunuz, William James.
Tabii, dini tecrübenin çeşitleri.
Aynen. Ona selam göndererek o geleneği devam ettirdiğini de belirtiyor.
Peki, bu kadar kişisel olan bu dini duygunun kökenleri ne? Yani Allport'a göre hepimizde doğuştan gelen tek tip bir dini içgüdü mü var, yoksa olay daha mı karmaşık?
İşte Allport'un fark yarattığı önemli noktalardan biri de burası. O, tek ve evrensel bir dini duygu ya da içgüdü fikrine şiddetle karşı çıkıyor. Mesela bazı düşünürler öne sürmüş ya, mutlak bağımlılık hissi gibi ya da huşu uyandıran o gizem duygusu gibi. Allport diyor ki bunlar herkesin deneyimini tam olarak kapsamıyor.
Doğru, herkes dini aynı şekilde yaşamıyor sonuçta.
Kesinlikle. Allport'a göre dini duygu dediğimiz şey böyle tek bir pınardan fışkıran bir şey değil. Daha çok bizim temel insani duygularımız var ya, korku, sevgi, minnettarlık, merak, hatta suçluluk gibi, işte bu duyguların dini bir objeye, bir fikre veya bir değere yönlendirilmesiyle oluşan karmaşık bir alaşım aslında.
Yani bildiğimiz duyguların dini bir hedefe yönelmesi gibi mi?
Aynen öyle. William James'in dediği gibi diyor, dini sevgi dediğiniz şey aslında bildiğimiz sevgi duygusunun Tanrı'ya yönelmesi. Dini korku da bildiğimiz korkunun ilahi bir güç karşısında hissedilmesi. Yani kökenler çeşitli.
Anladım. Yani tek bir sihirli formül yok. Peki bu alaşımı oluşturan temel elementler neler? Allport hangi faktörleri daha çok öne çıkarıyor?
Birkaç ana başlıkta topluyor bunları Allport. Birincisi organik arzular ve mizaç. Yani en temel bedensel ihtiyaçlarımız ve doğuştan getirdiğimiz yapısal özellikler.
Hayatta kalma güdüleri gibi mi?
Evet, güvenlik ihtiyacı, ölüm korkusu, yiyecek, barınma gibi temel güdüler. Özellikle öleceğini bilme gerçeği, hani insanı ister istemez bir sığınak, bir koruyucu güç aramaya itebiliyor. Tanrı tasavvurlarının sıkça güçlü, koruyucu, şefkatli olması tesadüf değil.
Mizaç nasıl etkiliyor peki?
Mizaç da önemli, yani doğuştan daha karamsar veya iyimser, daha içe dönük veya dışa dönük olmanız, dini nasıl deneyimleyeceğinizi ve belki hangi tür inançlara daha yatkın olacağınızı etkileyebilir diyor.
Anlıyorum. Hem bedensel ihtiyaçlar hem de kişisel yapı.
Peki ya daha zihinsel, daha soyut ihtiyaçlarımız? Onların rolü ne?
İşte orada ikinci grup devreye giriyor. Psikojenik arzular ve değerler ile anlam arayışı. Bunlar artık sadece bedensel değil, daha çok bilgiye, yani hakikati anlama isteğine, iyiliğe, güzelliğe, düzene yönelik arzularımız.
Değerlerimizi koruma isteği gibi mi?
Evet, mesela değerlerimizi koruma isteği, özellikle bu değerler tehdit altında olduğunda, hastalık, kayıp, suçluluk duygusu gibi anlarda dine yönelimi arttırabiliyor. Kendi kişisel değerimizi keşfettikçe evrensel bir değer fikrine, oradan da belki Tanrı kavramına ulaşabiliyoruz.
Anlam arayışı da burada mı devreye giriyor?
Kesinlikle. Anlam arayışı çok güçlü bir etken. Hayatın amacı ne? Evren nasıl işliyor? Özellikle o zor soru, acı ve kötülük neden var? Bilimin cevap veremediği bu yeter sebep sorularına din bir cevap sunmaya çalışıyor. Ama Allport uyarıyor, bu basit bir hüsnü kuruntu, yani kendini avutma değil. Çünkü din aynı zamanda ciddi bir disiplin ve fedakarlık da gerektiriyor.
Bir de tabii içinde doğduğumuz, büyüdüğümüz ortam var, kültürün etkisi yani.
Olmaz mı? Üçüncü önemli faktör de bu. Kültür ve benzerlik. Özellikle çocukluk döneminde aileden, toplumdan gördüğümüz ritüelleri, inançları, hikayeleri benimsemek dine yönelimin en yaygın yollarından biri. Bu bize bir aidiyet hissi, bir güvenlik hissi veriyor.
Ama Allport burada da bir ama diyor sanırım.
Evet, önemli bir uyarı yapıyor. Kültür her şeyi açıklamaz diyor. İnsanlar genellikle aldıkları o kültürel kalıpları zamanla sorguluyor, değiştiriyor, kendilerine göre yorumluyorlar. Yani sosyologlar genellikle dinin toplumsal istikrar işlevine odaklansa da Allport bireyin motivasyonunun eninde sonunda kişisel olduğunu savunuyor. Kültür bir zemin sunuyor ama yolculuk bireyin kendi içinde devam ediyor.
Gerçekten çok katmanlı bir yapı anlattınız. Yani sonuçta her bireyin dini serüveni adeta bir parmak izi gibi kendine özgü ve tekrarlanamaz. Allport'un vardığı sonuç bu mu?
Tam olarak bu. Kökler bu kadar çeşitli, yorumlama biçimleri bu kadar sonsuz olunca ortaya çıkan her bir subjektif din de eşsiz oluyor. Hatta Allport şey diyor, bu çeşitlilik her şeyi böyle net kategorilere sokmaya alışkın bilim insanlarını veya tek tip bir inanç modeli arayan din adamlarını biraz rahatsız edebilir. Bunu kabul ediyor. Ama gerçek bu diyor.
Ve gençlik dönemleri çok kritik olsa gerek. Yani bir çocuğun dini anlayışıyla bir yetişkininki aynı mı?
Çok farklı. Allport bunu net olarak söylüyor. Çocuğun dünyası yetişkinininkinden bambaşka. Dolayısıyla ilk dini adımlar da öyle atılıyor. Başlangıçta din, anlamdan çok bir taklit ve sosyal uyum meselesi aslında.
Nasıl yani?
Yani çocuk dua etmeyi öğrenir, ilahi söylemeyi öğrenir ama bunların derin anlamını pek kavramaz.
Düşüncesi çok somut ve egosantriktir. Yani her şeyi kendi küçük dünyasına, kendi deneyimine göre yorumlar.
Örnek var mı buna dair?
Var tabii, mesela Noel Baba'yla Tanrı'yı karıştırabilir ya da kilisedeki haçı görünce adının baş harfi T ise "Ah, Tommy'nin T'si" diyebilir. Tanrı'yı da genellikle somut, insani özelliklerle hayal eder. Yaşlı, sakallı bir adam gibi, antropomorfik yani insana benzeterek düşünür.
Anladım. Zamanla soyut düşünce geliştikçe bu değişiyor o zaman.
Evet, yavaş yavaş değişiyor ve bu süreçte, diyor Allport, aileden duyduğu dini öğretilerden, doktrinlerden çok daha önemlisi ailesinin bu konudaki samimiyeti veya samimiyetsizliği. İşte bu çocuk üzerinde çok daha kalıcı bir etki bırakıyor.
Gelelim ergenliğe. O tam bir fırtına dönemi, otoriteye başkaldırı, kimlik arayışı. Din bu denklemde nasıl bir yer buluyor?
Ergenlik gerçekten kritik bir dönüm noktası. Allport, gencin bu dönemde kaçınılmaz olarak bir sorgulama sürecine girdiğini söylüyor. Artık anne babadan, toplumdan duyduğu o ikinci el inançlar yetmemeye başlıyor.
Kendi cevaplarını arıyor yani.
Aynen. Kendi deneyimlediği, kendi aklına ve kalbine hitap eden birinci el inançlara ulaşma ihtiyacı hissediyor. Bu da çoğu zaman araştırmalara göre %66 gibi yüksek bir oranda ortalama 16 yaş civarında mevcut dini otoritelere yani aileye, kurumlara karşı bir isyan, bir şüphe dönemi getiriyor.
Bu dönemde ani din değiştirmeler veya dine yönelmeler de oluyor mu?
Evet, bazılarında ani ihtida yani dine dönüş veya ilk kez inanma deneyimleri yaşanabiliyor ama Allport kendi döneminde bunun sıklığının azaldığını, çoğunlukla %71 kadarında dini gelişimin daha yavaş, daha kademeli bir evrim şeklinde olduğunu belirtiyor.
Nasıl bir evrim bu?
Çok çalkantılı olabiliyor. Yoğun duygular, katı ahlaki kurallar arayışı, kötülük problemiyle ilk kez ciddi anlamda yüzleşme, derin şüpheler, dini aşk veya sanat gibi diğer tutkularla birleştirme çabası, yani çok çeşitli ve bazen de kafa karıştırıcı deneyimler yaşanabiliyor bu dönemde.
Üniversite yılları da bu arayışın devam ettiği, belki daha entelektüel bir boyut kazandığı bir dönem. Hatta Allport'un bizzat yaptığı bir araştırma var değil mi bu konuda? Özellikle savaş sonrası gençleri incelemiş.
Evet, 1940'ların sonunda Harvard ve Radcliffe öğrencileriyle yaptığı bir anket var. Sonuçlar çok çarpıcı. Unutmayalım, bu gençlerin çoğu İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni dönmüş gaziler, yani hayatın o sert yüzüyle karşılaşmışlar.
Ne bulmuş peki?
İlk dikkat çeken bulgu şu, öğrencilerin %70'i yani 10 kişiden 7'si anlamlı ve olgun bir hayat felsefesi için bir tür dini yönelimin gerekli olduğunu düşünüyor.
Bu ihtiyaç kadınlarda ve daha genç, yani 20 yaş altı öğrencilerde daha da belirgin.
İlginç. Peki aileden aldıkları dini eğitimin etkisi ne kadar? Ya da o savaş deneyimi bu ihtiyacı nasıl şekillendirmiş?
Aileden alınan eğitimin tabii ki önemli bir başlangıç noktası ama belirleyici değil. Mesela Katolik olarak yetiştirilenler neredeyse tamamı bu ihtiyacı duyduklarını söylerken daha liberal Protestan veya Yahudi ailelerden gelenlerin yaklaşık %40'ı ihtiyaç duymadığını belirtiyor. Ama burada eğitimin ne kadar yoğun ve samimi verildiği de fark yaratıyor olabilir.
Savaşa gelirsek?
Savaşa gelince o da böyle tek tip bir etki yaratmamış. %19'u savaşın etkisiyle daha az dindar olduğunu söylerken, muhtemelen tanık oldukları acılar, travmalar nedeniyle %26'sı daha dindar olmuş. Büyük çoğunluk, yani %55 ise bir değişiklik olmadığını belirtmiş.
Ama bir yandan da dine ilgi artmış diyorsunuz.
Evet, ilginç olan o. Savaş dine olan ilgiyi arttırmış. %58'i savaştan sonra dinle daha çok ilgilendiğini söylüyor. Ama bu ilgi otomatik olarak daha fazla inanca dönüşmemiş. Yani insanlar sorgulamaya başlamışlar, düşünmeye başlamışlar ama bu sorgulama her zaman geleneksel inançları pekiştirmemiş anlaşılan.
Kurumsal dinle, yani kiliseyle, sinagogla falan araları nasıl peki bu gençlerin? Memnunlar mı aldıkları gelenekten?
İşte orada ciddi bir memnuniyetsizlik göze çarpıyor. Özellikle Protestan ve Yahudi geleneklerden gelenler arasında yetiştirildikleri dini sistemden memnuniyet oranı oldukça düşük, %40 civarında seyrediyor. Mezhep ayrılıklarının artık modası geçmiş olduğunu düşünenlerin oranı %57.
Dogmalara bağlılık zayıf o zaman.
Evet, teolojik dogmalara böyle sıkı sıkıya bağlılık zayıf, %25 civarı. Ama dua etmek gibi daha kişisel, bireysel pratikler daha yaygın. Öğrencilerin çoğu kendi inançlarının annelerininkinden daha az kesin olduğunu düşünüyor. Babalarının duruşu hakkında ise daha da az fikirleri var gibi görünüyor.
Yani genel eğilim kurumsal yapıdan biraz uzaklaşıp daha kişisel, daha sorgulayıcı bir inanç arayışı yönünde.
Aynen öyle. Ve Allport bunun yeni bir durum olmadığını, önceki 10 yıllarda yapılan araştırmalarında benzer eğilimler gösterdiğini not düşüyor. Yani bu bir süredir devam eden bir trend aslında.
Peki tüm bu gençlik çalkantılarından, sorgulamalardan sonra Allport olgun din diye bir kavramdan bahsediyor sık sık. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani yaşlanınca otomatik olarak dini anlamda olgunlaşıyor muyuz yoksa başka bir şey mi bu?
Hayır hayır, kesinlikle yaşla ilgili değil. Allport bunu çok net söylüyor. Tıpkı duygusal veya entelektüel olgunluk gibi dini olgunluk da bir gelişim süreci gerektiriyor.
Ama diğer olgunluk alanlarının aksine, mesela iş hayatında başarılı olmak zorundasınızdır bir yerde, dini olgunluk genellikle dışarıdan pek teşvik edilmiyor veya zorlanmıyor.
Kimse size hadi artık dini olarak olgunlaş demiyor yani.
Pek demiyor, evet. Bu yüzden birçok yetişkin, belki farkında bile olmadan çocukluktan kalma, daha basit, sorgulanmamış, belki sadece rahatlık veya alışkanlık nedeniyle sürdürdükleri olgunlaşmamış dini tutumlarla hayatlarına devam edebiliyorlar. Allport önce genel bir olgun kişilik tanımı yapıyor.
Neymiş o?
Diyor ki, olgun kişi, ilgileri sadece kendi benliğinin, kendi ihtiyaçlarının ötesine taşan kişidir. İkincisi, kendine dışarıdan bakıp kendiyle dalga geçebilen, yani kendini nesneleştirme ve mizah yeteneği olan kişidir. Üçüncüsü de tutarlı, bütünleştirici bir hayat felsefesine sahip olan kişidir.
Anladım. Genel bir olgunluk çerçevesi bu. Peki bunu dine uyguladığımızda olgun bir dini duygunun ayırt edici özellikleri neler oluyor tam olarak?
İşte Allport burada altı temel kriter sunuyor. Bunları belki şöyle gruplayabiliriz. Zihinsel yapısı nasıl, motivasyon kaynağı ne ve hayatla nasıl bütünleşiyor?
Tamam, zihinsel yapıdan başlayalım.
İlk olarak olgun din farklılaşmıştır. Yani zengindir, karmaşıktır, ince ayrımları yapabilir, siyah beyaz düşünmez. Öyle körü körüne kabul etmez, eleştirel bir süzgeci vardır ama aynı zamanda farklı parçaları anlamlı bir bütün içinde birleştirebilir.
Yani basit sloganlardan, toptancı genellemelerden uzak.
Aynen öyle. Hatta Allport bazı araştırmaların bu tür farklılaşmamış katı dini tutumlarla ön yargılar, mesela ırkçılık gibi arasında bir bağ kurduğuna dikkat çekiyor. İkinci olarak zihinsel yapıyla ilgili olgun din bütünleyicidir, entegral.
Bütünleyici derken?
Yani hayatın farklı alanlarını, bilimi, sanatı, etiği, kişisel acıları, hatta o zor kötülük problemini dışlamaz. Onları kendi anlam dünyası içinde bir araya getirmeye, birleştirmeye çalışır. Özellikle modern insanın bilimle geleneksel inanç arasındaki o meşhur gerilimi aşması gerektiğini vurgular.
Anladım. Hem eleştirel düşünecek, ince ayar yapacak, hem de her şeyi bir araya getirmeye çalışacak. Peki motivasyonel olarak farkı ne? Neden inanıyor olgun insan? Sadece korkudan mı, alışkanlıktan mı?
İşte orada ikinci grup kriterler devreye giriyor. Olgun din, türevi ve dinamiktir. Bu, Allport'un işlevsel özerklik dediği çok kritik bir kavramla ilgili.
İşlevsel özerklik.
Şöyle düşünün, bisiklet sürmeyi başta belki arkadaşlarınız sürüyor diye öğrenirsiniz. Bu başlangıç motivasyonudur.
Ama bir süre sonra sırf o özgürlük hissi için, rüzgarı hissetmek için, keyif aldığınız için sürersiniz. İşte bu özerk motivasyondur.
Hı hı.
Olgun dinde böyledir diyor Allport. Belki başta çocukluk korkuları, toplumsal beklentiler veya başka ihtiyaçlarla başlamıştır. Ama zamanla bu kökenlerden bağımsızlaşır, kendi başına güçlü bir motivasyon kaynağı haline gelir. Artık sadece bir teselli aracı, bir sığınak değildir, hayatı yönlendiren bir pusuladır.
Yani kendi başına bir değer kazanıyor.
Aynen ve bu dinamizm böyle bağnazlık veya takıntı şeklinde değil, içten gelen sürekli bir enerji kaynağıdır. Buna bağlı olarak da olgun din uygun şekilde yol göstericidir. Yani tutarlı ve sağlam bir ahlaki etki yaratır.
Ahlakla ilişkisi nasıl kuruluyor?
Ahlaklı olmak için ille de dindar olmak şart değil tabii ki. Bunu Allport da kabul ediyor. Ama ona göre olgun din ahlaki değerleri hem destekler hem de onlara daha derin bir anlam, bir gerekçe sunar. Onları havada bırakmaz.
Son olarak hayatla bütünleşme dediniz. O nasıl oluyor?
Orada da iki kriter öne çıkıyor. Birincisi olgun din kapsayıcıdır, müşterektir. Yani hayatın sadece belli bir bölümünü değil, tümünü kucaklamaya çalışır. Bilimi, sanatı, felsefeyi, farklı kültürleri, hatta dediğim gibi acıyı ve kötülüğü bile anlamlı bir çerçeveye oturtma gayretindedir.
Her şeyi kapsama iddiası var yani.
Bir gayret var diyelim. Ve önemli bir nokta. Kendi bakışının mutlak ve tek doğru olmadığını bilir, bir hoşgörü içerir. Allport burada Hindu Vedalarından bir alıntı yapıyor. Hakikat tektir, bilge insanlar ona farklı isimler verir.
Güzelmiş. Peki son kriter?
Son olarak olgun din anlamaya vesiledir. Heuristik. Bu biraz ilginç. Yani katı, sarsılmaz, %100 kesinlik iddiasında değildir olgun din. Daha çok hayatı anlamlandırmak ve yaşamak için işe yarayan, yol gösteren bir çalışma hipotezi gibidir.
Yani şüpheye yer var mı?
Var tabii, şüpheler olabilir, belirsizlikler olabilir. Ama olgun inanan bu şüphelere rağmen, bu belirsizliklere rağmen tam bir adanmışlıkla hareket etme cesaretini gösterir. Yani kesinlik olmasa bile bir olasılığa inanmanın ve ona göre yaşamanın bir enerji yarattığını, hayatı yaşanılır kıldığını kabul eder. Şüphenin farkındadır ama ona teslim olmaz.
Gerçekten müthiş bir çerçeve çizdi Allport. Yani bu resme bakınca dinin ne kadar kişisel, ne kadar dinamik ve aslında ne kadar zorlu bir içsel yolculuk olabileceğini anlıyoruz. O olgun din tanımı, hani alışık olduğumuz basit dogmalardan, sorgusuz sualsiz kabullerden çok farklı.
Çok farklı.
Sadece inanmak değil de o inancı hayatın tüm karmaşasıyla, aklın ve kalbin tüm sorularıyla yüzleştirerek adeta yeniden inşa etmekten bahsediyor sanki.
Aynen öyle.
Allport'un bize en güçlü hatırlatması bu belki de. Dini duygu dediğimiz şey, rafta duran statik bir inançlar listesi değil. Sürekli gelişen, sorgulayan, şüpheyle, acıyla, bilimsel bilgiyle boğuşarak kendi anlamını damıtan, yaşayan, nefes alan bir süreç bu.
Pasif bir mirasçılık değil yani.
Değil, aktif bir inşa faaliyeti. Kendi anlamını inşa etme faaliyeti.
Bu kapsamlı ve derinlemesine analiz için çok teşekkürler. Gerçekten ufuk açıcıydı.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyicimiz için de belki şu soru üzerine düşünmek ilginç olabilir son olarak. Peki siz kendi hayatınızda anlamı nasıl inşa ediyorsunuz? Allport'un tarif ettiği bu olgunlaşma kriterleri, hani o ince ayrımları yapabilme, motivasyonun içselleşmesi, ahlaki tutarlılık, hayatı kucaklama, bütünlük arayışı ve o belirsizlikle yaşayabilme yeteneği sizin kişisel yolculuğunuzda bir yankı buluyor mu? Üzerine biraz kafa yormaya değer sanki.